Alo?
Gonca, kızım bana bir çay daha ver hadi.
Asuman Hanım iyi akşamlar. Yok bitti elbiseniz.
Tamam baba.
Vallahi daralttık, çok da güzel oldu. Ay yetişmez olur mu Asuman Hanım? Çok az işi kaldı. Sabaha alırsınız. Aşk olsun, ne zaman benim elimde iş bekledi. Hadi iyi akşamlar.
Ne işin var senin burada?
Konuşmamız lazım. 5 dakika sonra bahçede buluşalım, tamam mı?
Olmaz, babam içeride, gelemem.
Gonca, konuşmamız lazım.
Ya babam içeride diyorum sana, gelemem.
O zaman al şunu. İyice ez. Babanın çayına karıştır, tamam mı?
Bu ne?
Azıcık uyutacak babanı.
Olmaz, yapamam, saçmalama, al şunu.
Gonca, Gonca lütfen konuşmamız lazım. Ya zaten merak etme, o kadar etkili bir şey değil.
Gonca, kızım bana mı seslendin?
Yok bir şey baba, çayını koyuyorum.
Güven bana ne olur. Hiçbir şey olmayacak, hadi.
Tamam. Affet beni baba. Sadece konuşup geleceğim. Hiçbir şey duymayıp mışıl mışıl uyuyacaksın.
He, sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
He, gözünü neden diktin ya? Bir şey mi oldu kızım?
Yok baba bir şey, ne olacak?
Bana bak. O çocuklar seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yok canım, daha neler. Görmüyorum bile ben onları baba, nereden çıktı? Ben bir tek provalarda görüyorum, orada da sen varsın zaten.
He aman kızım ya. Bir daha görüşme şu çocuklarla ya. Bak daha yaşın çok genç. Daha bu işler için çok erken. Oldu mu?
Baba. Baba.
Bakıyorum da son model VIP minibüslerden iniyorsunuz Şahika Hanım.
Baba uyudun mu? Uyumuş. Ya baba zaten öyle çok etkili bir ilaç değilmiş. Birazdan uyanırsın. Hadi ben bir gidip geleyim.
Ya ben senin doğruyu söyleyen ağzını seveyim ya. Sen o
Serkan!
Teşekkür ederim geldiğin için.
Bak bu yaptığımız çok tehlikeli. Babamın çayına ilaç attık resmen. Umarım bütün bunlara değecek önemli bir sebebim vardır.
Var Gonca. Çok hayati bir sebebim var.
Ne oldu?
Gonca, benim için artık seni görmek hayati bir önem taşıyor. Çünkü ben sana deli gibi aşığım Gonca.
Ya Serkan neler söylüyorsun? Birileri duyacak şimdi.
Duysunlar. Aşığım ben sana, seviyorum ben seni.
Ben sana gösteririm aşkı sevdayı mühendis efendi.
Ya sen ne kadar cesursun. Beni görebilmek için neleri göze aldın?
Ne yapayım? Çok seviyorum ben seni.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Ben seni görebilmek için her şeyi yaparım Gonca.
Onları nakite yönlendirin. Acil para lazım.
Fare gibi zehirlemişler ya adamı.
Tamam. Hadi haber bekliyorum.
Hayati amca.
Hoş geldin canım.
Hayati amca.
Lan! Lan! Hoş şerefsiz. Lan senin ne işin var benim evimde?
Ya Hayati amca çok önemli bir ihbarda bulunmaya geldim ben sana.
Lan sen bana ne ihbarı yapacaksın ayı?
Mühendisle Gonca bahçede buluşmuşlar ya.
Lan ne diyorsun sen?
Ya Allah'ıma kitabıma doğru diyorum. İnanmıyorsan gel kendi gözünle gör.
Çok ağır bir şey değil değil mi babama verdiğimiz ilaç?
Yok yok, merak etme. 5 dakika sonra uyanır.
Lan Gonca! Lan Gonca ne yapıyorsunuz lan orada?
Hayati amca.
Babacığım!
Gel çabuk yanıma. Seninle içeride konuşacağız, geç!
Ha, gözlerinde gördün mü Hayati amca?
La gördüm göreceğimi. Bak, siz iki çıyana söylüyorum. Bundan sonra Kezum'un yanına yaklaşmayacaksınız, anladınız mı? Bundan sonra tiyatroda yok, oyunda yok, provada yok.
Ama baba!
La sana sus dedim.
Ama efendim benim niyetim ciddi.
Senin ciddi de bizim yalan mı?
La ikinizin de ciddiyetine middiyetine inanmıyorum. Size verecek kız yok bende. Anladınız mı? Sokun bunu kafanıza. Bir daha bahçeme girerseniz vallahi kafanızı patlatırım. Atın elinden o odunu.
Hayati! Ne oluyor burada?
He, onu babasının çayına ilaç katan Kezun'a sor.
Gonca! Baban doğru mu söylüyor? Yaptın mı öyle bir şey?
Hiçbirinizle konuşmak istemiyorum. Çekil şuradan.
La sen ne bekliyorsun daha, yürü git. Hadi. Yürü.